Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant 1.06 yama notları yayınlandı ve hani şu ana kadar oyun yayınlandığından beri belki de en içerisinde en az şey barındıran yama notlarından biri oldu. Bunda hani muhtemelen çalışanların tatilde bulunması da sebep olmuştur buna. Ben öyle düşünüyorum en azından. Hani split güncellemesine dair ben bir şey bulamadım. Dolayısıyla hani bunun da muhtemelen dün küçük bir güncelleme geldi. Yakın bir zaman içerisinde de hani bir güncelleme ile de hani bu split problemini düzelteceklerdir dünkü videoda bahsettiğimiz. Onun dışında skinler ile alakalı sorunuz vardı, yeni skinler ile alakalı, ondan bahsedeyim. 21 Ağustos itibariyle Deli Pop skinleri vitrinden kaldırılıyor. Yarın akşam vitrinden kaldırılacak. Zaten hani o mağaza kısmındaki sayıcı takip edebilirsiniz. Dolayısıyla 1.06 yama notları dosyaları oyuna eklendikten sonra hani dosyaların eklenmesiyle birlikte skin sızıntılarında hani skinler tam olarak oyuna eklenmeden sahip olacağız. Dolayısıyla hani bu gece itibariyle skinlerin görüntülerine sahip olacağımızı düşünüyorum. Hani ben de bunları belki gece yarısı, belki yarın sabah sizlerle paylaşacağım. Bu arada çekiliş sonuçlarımız da yarın açıklanıyor ve bir sıkıntı olmaz ise yarınki videoda hani kazananları açıklayacağım. Onlara Instagram'dan ulaşacağım. Bu konu böyle. Bu arada arkadaşlar ben videoyu çekmeyi bitirmiştim. Çok kısa bir şekilde sizi bilgilendirmek istiyorum. Bu Asya'da oyun daha önce güncellendiği için Asya'daki videolarda, yama notlarını paylaştıkları videolarda hani bir Phantom skin'i geleceğini sızdırmışlar. Dolayısıyla hani Asya'da oyun daha önce güncelleniyor. Dolayısıyla bu gece itibariyle muhtemelen bütün koleksiyonun görsellerine ulaşacağız az önce de söylediğim gibi. Hani şu anki resim kaliteli olmadığı için size kaliteli bir şekilde aktaramıyorum. Fakat kaliteli resimler geldiği gibi sizleri bilgilendireceğim. Bunu da hemen öyle araya sıkıştırmak istedim. Devam edelim. Yama notlarından bahsetmek gerekirse kendileri küçük bir esprili bir şekilde hani tatilden geri döndüklerini belirtmişler. Ajan güncellemelerinde yine küçük ama çok etkili değişimlerimiz var. Phoenix'in ve Breach'in flashlarında ses ve görsel efektleri ne zaman kafamızı çevirmemiz gerektiğini ve ne zaman tekrar yönümüze bakmamız gerektiğini gösterecek şekilde, anlamamızı sağlayacak şekilde düzenlemeye gidilmiş. Silah güncellemelerinde tüm pompalı tüfekler nerflenmiş ve hani bu pompalı tüfekler havadayken mermi saçılma miktarı 0.5'ten 1.25'e kadar arttırılmış. Ben bu düzenlemenin çok etkili olacağını düşünüyorum. Özellikle hani gerçekten hani mantık çerçevesinde falan demeyeceğim ama çok saçma şekilde vuruş yapan insanlar vardı bu pompalılarla. Özellikle hani üstüme uçarak kafama headshot atan insanlar falan oluyordu acayip bir şekilde. Hani bu mermi saçılma miktarının artması benim hoşuma gitti. Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum tabii ki. Hani pompalıyı ne kadar sıklıkla kullanıyorsunuz bilmiyorum. Bu durumu da kendileri şöyle anlatmışlar. Pompalılar tasarlandıkları durumlarda iyi performans gösterseler de havadayken isabetli atışlar yapıldığında diğer oyuncular için bir hayli can sıkıcı olabiliyor. Aynen öyle. Bu durumlardan bazılarını dizginlemeyi amaçlasak da rakiple yakın mesafede karşılaştığınız anlara hepten ket vurmak istemedik. Artık dinlendiğimize göre pompalılarla ilgili başka muhtemel düzenlemeleri yakından inceleyeceğiz demişler. Hani pompalılar konusundaki güncellememiz bu şekilde işe yarayacağını ve hani oyuna ne denir iyi yönde katkı sağlayacağını düşünüyorum ben.
Yaşam kalitesi konusunda küçük bir düzenlememiz var. Koleksiyon menüsündeki yalnızca sahip olunanlar seçeneği artık farklı ekranlara geçildiğinde ve istemci yeniden başlatıldığında sıfırlanmayacak. Hani dediğim gibi çok küçük bir düzenleme ama rahatsız olanlar illaki varmış ki hani bu tarz bir düzenleme yapma gereği hissetmişler. Onun dışında küçük küçük hataları gidermişler. Onun dışında ben tabii ki bu sayfanın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Benim karşılaştığım hani sohbet kayıtlarında Missing String Table ibaresinin görünmesine sebep olan hata giderildi. Bu benim çok karşılaştığım bir hataydı. Benim için giderilmesi iyi olmuş. Onun dışında beni bence en önemli hata şuydu. Bazı oyuncuların ajan kontratı veya kısım savaş biletinin sonuna geldiğinde hala ödülleri alamamasına sebep olan hata giderilmiş ki bu bence en önemlisi bana kalırsa bu yama notları içerisinde. Hani buna da şöyle bir çözüm bulmuşlar. Bir karşılaşma oynayarak birinci kısımdakiler de dahil olmak üzere tüm eksik ödüllerinize kavuşacaksınız demişler. Yani videonun başında da söylediğim gibi çokça içerisinde fazlaca hani bir şey olan bir yama notları değil, küçük bir yama notları olmuş. Ama tatil dönüşü olduğu için bence gayet normal. Bunun dışında sayfanın linkini yine açıklamalar kısmına bırakacağım. Siz hani hepsini okumak isterseniz oradan okuyabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Yeni skinlerle alakalı bilgileri elde ettiğimiz zaman ben bunu sizlerle paylaşacağım. Yine yama notlarıyla alakalı düşüncelerinizi bekliyorum. Video başında da söylediğim gibi çokça soran var. Çekiliş sonuçlarımız da yarın açıklanacak ve yani en kısa zamanda yeni çekilişimiz de başlayacak. Benim aktaracaklarım bu şekilde. Eğer insanlarla tartışmak isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz de videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.